Günaydın Cemre'cim.
Günaydın.
Günaydın.
Şimdi sosyal medyada çok konuşulan o videoyu getiriyoruz ekranlarınıza.
Bir başkasını suçlamak ne kadar kolay değil mi?
Ne oluyor orada, ne izliyorsun?
Merak ediyorsan gelip izleyebilirsin baba.
İnsan işte. Kendine bakmaktansa bir başkasına bakıp suçlamayı her zaman sevmiştir. Başkasının acısına bakmak da güzel değil mi? Mesela akşam olmuş. İşten gelmişsin, yorgunsun.
Artık herkes Zeynep'in başına gelenleri bilecek. Kimse başını çeviremeyecek, kimse kayıtsız kalamayacak.
Elindeki kumandayla akşam haberlerini izliyorsun.
Ve hiç kimse kendi suçunun bedelini ona ödetemeyecek.
Ve başkasının acılarına bakıyorsun. Sıkıldın mı? Kapat. Kurtuldun işte. Siz kurtuluyorsunuz ama izlediğiniz insanlar kurtulmuyor yaşadıklarından. Şimdi bu videoyu da kapatabilirsiniz. Ama benim yaşadıklarım siz bakmasanız da devam edecek.
Adalı hemen beni ara.
Zaten kadınım. Sizin koca erkek dünyanızda bir zavallıyım. Ya böyle düşünüyorsunuz değil mi?
Aferin sana Zeynep. Herkesi ayağa kaldırdın, aferin sana.
Hayır. Hayır, ben bir zavallı değilim. Hiçbir zaman öyle olmadım. Ne yaparsanız yapın ben öyle olmayacağım. Hayal kuracağım. Mücadele edeceğim. Kızımı, yavrumu bulacağım. Ağlayacağım. Güleceğim. Üzüleceğim. Mücadele edeceğim. Hayal kuracağım. Kızımı, yavrumu bulacağım. Onu yaşadığı cehennemden çıkarıp bütün yaralarını iyileştireceğim. Çünkü ben anneyim. Benim anneliğim, benim kadınlığım sizin erkekliğinizden, sizin silahlarınızdan, sizin şiddetinizden daha güçlü.
Çok güzel.
Bu kadın çok güzel oyun kuruyor.
Düşsem de ayağa kalkacağım. Söz veriyorum ben bunu yapacağım. Her kadın böyle yapar çünkü. Her anne böyle yapar. Peki bir baba? Kızımın babası mesela. O benim yaptıklarımı yapar mı? Sana çok basit bir soru soruyorum. Sen bir baba olarak benim yaptıklarımı yapmayı göze alabilir misin? Buna verilecek bir cevabın yok işte. Cemre,
Alo, izliyor musun?
İstiyorum. Korkma kızım. Bir baban olmasa da bir annen var. Ben hepsine yeterim. Tek başıma olsam da yeterim.
Bak Zeynep gör bak şimdi her şey daha hızlı ilerleyecek. Emniyet dahil herkes daha fazla titreyecek bu konu üzerine. Galip de daha fazla kaçamayacak.
Cemre, bu yaptığımız Kadir'e zarar vermez değil mi?
Yok canım, neden zarar versin ki? Hem yasal olarak hiçbir problem yok, merak etme. Ama kamuoyu baskısı nedeniyle biraz daha fazla düşmek zorunda kalacaklar bu işin üstüne, o kadar.
Doğru söylüyorsun. Tamam, görüşürüz. Hadi Galip. Hadi Galip bir kez olsun beni şaşırt.
Alo, Galip ben.
Galip? Oğlum neredesin sen ya?
Yurt dışındayım.
Ne yapıyorsun lan yurt dışında?
Boş ver şimdi, bak ne isteyeceğim senden.
Söyle bakalım.
Benim bir yerlerde aranmam, kaydım kuydum var mı bir baktırsana.
Ne oldu oğlum, bir şeye mi bulaştın?
Yok ya, gelirim belki. Şimdi saçma sapan bir şey çıkmasın karşıma. Bir baktırıver sana zahmet.
Tamam, baktırırım.
Tamam, sağ ol.
Senin ne işin var burada?
Seni görmeye geldim.
Ben dağıldım ben Zeynep, iyi değilim.
Bir şey mi oldu?
O oldu.
Tamam hadi gel o zaman seni toplayalım biraz. Olur mu? Hadi.
Nedir öğrenebildin mi?
Senin kayıtlar gayet temiz. Hiçbir yerde aranman yok. Merak etme.
Tamamdır, sağ ol.
Niye geldik buraya?
Aklıma başka bir yer gelmedi.
Sofra kurardı. Senin gibi. Ama senden daha güzel yemek yapardı. Zeynep, sen beni terk ettikten sonra ben çok sıkıntı yaşadım. Uzunca bir süre evde kalmadım mesela. Yani parklarda yattım, statlarda yattım, arabalarda uyudum, böyle ucuz otellerde kaldım falan. 3-5 yılda böyle bu şekilde geldi geçti. Ben biliyorsun yani yerim yurdum olmadan pek yapamıyorum.
Biliyorum.
E tabii yani berduşluktan da sıkıldım artık yani. Berduşluk nereye kadar, anladın mı? Sonra bir gün eve geldim. Böyle kapıdan içeri girdim. Sofra kurulmuş. 2 kişilik sofra kurulmuş. Ve benim gideceğim güne kadar o kız her gün sofra kurmuş evde. Allah var, bir günden bir güne beni o sofraya davet etmedi. Ve sessiz sedasız benim o sofrada oturacağım günü beklemiş. Yani bunu neden yaptı, niçin yaptı orasını bilemiyorum. Ama ben sofra yoksa kaçarım. Kaçarım yani.
Biliyorum.
Yani sofra varsa böyle evden içeriye girdiğin zaman bambaşka bir şey oluyor. İşte orası sana böyle bir ev geliyor yani, ev. Bir tamam geliyor. Ne denir?
Sıcak.
Ha yani ben öyle parlak lafları söylemeyi beceremem. Ama öyle bir şey.
Ve mesela seni bana hiç sormadı. Hiç. Zeynep'i unuttun mu diye öyle bir şey bile sormadı. Belki de cevabından belki korktu. Öyle işte. Bunlar boş. Aman, bunlar bomboş şeyler. Boş ver. Geldi geçti. Giden gitti. Kalan gitti. Elde var sıfır. Boş ver. İnsan unutacağını bilmese zaten gitmez.
Ben unutmadım. Ben bir sürü hata yaptım. Bir sürü. Bir şekilde hepsi geldi geçti. Ama bir şey var. O hiçbir zaman geçmiyor. Ben hala bunun bedelini ödüyorum.
Bak. Bu sefer hata yapma. Bu sefer doğru tarafı seç. Tamam mı? Müsaadenle.
Alo.
Kadir arkasında ödenmemiş hesap bırakmaz. Bunu hala öğrenemedin mi?
Ya sen oyun mu oynuyorsun? Zevk mi alıyorsun sen bundan?
Ne oyunu? Bütün bunlar sana oyun gibi mi geliyor? Ah, ben böyle hayatta kalıyorum. Ama senden korkulur. Vallahi sana helal olsun. Sen dünyanın en bencil adamını, Galip'i vicdana getirdin.
Ne biliyorsun sen? Galip mi geldi?
Yok, yok, yok. Henüz gelmedi. Ama gelmesi yakındır. GBT'sini soruşturuyor.
Nereden biliyorsun?
Bu bilgiler havada uçuşuyor. Emniyet yakalamadan ben yakalıyorum. Ama sen şimdi bunları kafana takma. Sen zaferinin keyfini çıkar. Galip geliyor. Param geliyor. Sana kızın, bana da param lazım. Asıl soru şu. Kimin tarafındasın? Kadir'in mi, benim mi? Yaptın mı seçimini?
Yaptım. Senin tarafındayım.
Akıllı kadınsın. Gerçekten söylüyorum, akıllı kadınsın. Kadir'e inanma zaten. Güvenme ona. Kafası kırık. Sana bir faydası dokunmaz. Bir zamanlar senin kadar akıllı bir kadın tanıyordum. Sonun onun gibi olmasın.
Değdi saçlarıma bahar günleri, nazende sevgilim yadıma düştün. Sevenin bahtına bir güzel düşer. Sen de tek sevgilim aklıma düştün. Nazende sevgilim yadıma düştün. Gurbette sevgilim aklıma
Ne oldu peki?
Yakalayamadık.
düştün.
Ya aslında ben peşinden giderdim yani ama öyle Yusuf orada öyle yatınca Yusuf'la dağıttılar beni. Gidemedim peşinden.
Tarabya.
Alo.
Galip havaalanından elinde çantayla çıktı. Duydun mu? Bitiyor. Galip geliyor. Sana geliyor. Kızını almaya çok az kaldı. Bak, iyi dinle. Bu iş ikinci bir hatayı kaldırmaz. Temiz temiz halledelim. Anladın mı?
Merak etme. Galip eğer parayla geldiyse paranı alacaksın. Bu sefer bir aksilik olmayacak.
Güzel. Güzel.
Geri döndüm. İstanbul'dayım. Hayırdır, niye durduk? Kimsin sen ya?
Organize Şube Başkomiseri Kadir Adalı. Nasıl rahat girebildin mi memlekete kardeş? Alalım canım benim seni dışarı. Haydi.
Zeynep?
Ben tarafımı seçtim Galip. Sıra sende.
Şimdi seninle çok güzel bir oyun kuracağız kardeş. Anladın mı? Bu sefer oyunun kazananı ben olacağım.